Yeni bir mecradan merhabalar. S B K Holding'in başkanı, sahibi e, Sezgin Baran Korkmaz önce e, Sedat Peker'in iddialarıyla, ardından da Veyis Ateş'le yaptığı konuşmayla gündeme geldi, tartışıldı. Çok ciddi iddiaların, e, tartışmaların odağında olan bu isim Amerika'nın talebiyle Avusturya'da gözaltına alındı. Ardından Türkiye'de iade talebinde bulundu. Peki Sezgin Baran Korkmaz'a ilişkin hukuki süreç bundan sonra nasıl işleyecek? Bu konuyu e, konuğum hukukçu avukat Sayın Yusuf Dere ile konuşacağız. Hoş geldiniz Sayın Dere.
Hoş bulduk. Hoş bulduk. Sağ olun.
Şimdi Sezgin Baran Korkmaz e, kara para aklama suçlamasıyla Amerika tarafından aranıyordu. E, Türkiye'de de hakkında e, MASAK tarafından kara para soruşturması olmasına rağmen yurt dışı çıkış yasağı bir hakim tarafından kaldırıldı ve yurt dışına e, gitti. Amerikan talebiyle de Avusturya'da gözaltına alındı. Şimdi Türkiye'de iade talebinde bulunuyor. E, şimdi bu hangi ülkeye iade edileceği kararını kim verecek? E, Türkiye'ye gelme ihtimali var mı yoksa Avusturya mahkemeleri Amerika'ya mı gönderir Korkmaz'ı?
Şimdi öncelikle e, uluslararası sözleşmeler ve uluslararası hukuk devreye giriyor. Uluslararası hukukun e, bütün ulusların imzalamış olduğu sözleşmelerin e, birebir o sözleşmelere uymak yükümlülüğü vardır. Dolayısıyla Amerika ile Türkiye arasında imzalanan bir suçların iadesi anlaşması ya da sözleşmesi söz konusu değil. Bu Avusturya ile yapılan bir sözleşmedir. Türkiye Avusturya bu sözleşmeyi imzalamıştır ve Avusturya'nın yargılama yetkisi mevcuttur. Ancak bu yargılama yetkisiyle birlikte Amerika'nın iade talebinde bulunması sadece bir talepten ibarettir. Ya da e, evet, Türkiye'nin de iade, iade talebinde bulunma hakkı var. Ancak e, uluslararası hukukta da iç hukukta da bir kişi ya da bir sanık ancak bir suçtan e, bir mahkeme tarafından ya da bir kez yargılanabilir. İkinci kez yargılanması ya da cezaya çarptırılması mümkün görünmüyor. Bu durumda uluslararası anlamda da bir e, yargılama olarak değerlendirdiğimizde bu yargılamanın hukuk çerçevesinde ve ulusların hem kendi iç hukuku hem de uluslararası sözleşmeler kapsamında değerlendirmeye aldığımızda Avusturya'nın hem yargılama yetkisi hem de Türkiye'nin talebini kabul etme gibi bir durumu söz konusu. Bunu aynı zamanda e, sanık da talep edebilir. Yani sanık ben Türkiye'de yargılanmak istiyorum diyebilir. Bu talebini Avusturya mahkemelerine iletebilir.
Ama Avusturya herhangi bir suçtan dolayı bunu aramıyor. Amerika'nın talebi üzerine Avusturya bunu gözaltına alıyor. Bu durumda Amerika'ya iade etmesi gerekmiyor mu?
Evet.
Tamamen bu bana göre e, iadesi söz konusu e, olamaz. Yani e, bu tamamen artık politik ilişkilere, devletlerin birbiriyle istihbarat güçlerinin e, birbiriyle cebelleşmesi ve üstünlüğü devreye giriyor. Burada artık hukukun üstünlüğü devreden çıkar. E, bu anlamda devletlerin tamamen otoriter anlamdaki gücü, otoritesi ve istihbaratı devreye girer ki daha önce de bu, bu tür örnekler yaşandı biliyorsunuz.
Şimdi bu eğer Amerika'ya iade edilirse ikinci Rıza Zarrab vakasından bahsediliyor.
Evet.
Şimdi bu e, aranan kişinin Avusturya'da olduğu biliniyor. Yani Halk T V biliyorsa herhalde devlet de biliyordu.
Evet. Evet.
Devlet şimdiye kadar Avusturya'dan bunun e, yakalanıp Türkiye'ye iade edilmesini talep etmemişken Amerikan talebi üzerine gözaltına alındıktan sonra Türkiye'nin bu süreci başlatmasını nasıl değerlendiriyorsunuz? Bu ikinci Rıza Zarrab vakasının önüne geçme mi amaç burada?
Bu, evet. Biliyorsunuz e, devletler, devletler genellikle dünyadaki hemen hemen bütün devletler bu yaşanan hukuksuzluk ya da bir suçlunun, bir sanığın mevcut e, sistemde, düzende işlemiş olduğu suçun e, ifşa olmasıyla birlikte devletler harekete geçer. Genellikle bu tür e, baronlar ya da suçlular kesinlikle devletin önceden e, bunu tespit etmesi ya da işte hakkında soruşturma başlatması ve bir gibi durumlarla karşı karşıya kalmadığımızı hele hele üçüncü dünya ülkelerinde gelişmemiş olan ülkelerde çok sıkça karşılaştığımız bir şey. Neden böyle oldu? Ee, öncelikle e, kamuoyuna yansıması, basına yansıması, sonrasında bu kamuoyu baskısının e, oluşması e, neticesinde artık uluslararası bir gündem haline geldi. E, bununla birlikte e, devletin kendi otoritesinin e, sarsılmaması adına e, bunu e, bunun hakkında, bu e, kişi hakkında soruşturma başlatması ve ilgili yargı mercilerine yansıtması ve talimat vermesi ya da bu anlamda bir soruşturmanın gündeme gelmesi bir anlamda kamuoyu vicdanının da e, rahatlatılması ve devlet otoritesinin sağlandığının e, e, mesajı verilmektedir. Tamamen bu kaygıyla bence hareket ediliyor.
İşte basından okuyabildiğimiz kadarıyla Sezgin Baran Korkmaz ilk ifadesinde siyasilerle ilgili bildiklerini açıklamak istemiş fakat Amerika mahkemesi bunu kabul etmemiş. Bu yönlü haberler var. Bu Amerika'ya iade edilirse Amerika'nın bu tutumu değişebilir mi? Siyasi yönünü de dinlemek isteyebilir mi? Gerçekten ikinci bir Rıza Zarrab vakasıyla karşı karşıya kalır mıyız?
Yani zaten e, şu anda hemen hemen e, her iki hem Zarrab olsun hem de Korkmaz olsun şu an karşı karşıya kaldıkları suçlamalar ya da iddialar benzer niteliktedir.
E, dikkat ederseniz kara para aklama hususunda da hemen hemen aynı durumlar söz konusu. Gerçi Korkmaz'ın Türkiye'deki e, kara parayla ilgili aklamalar ve benzeri e, irtibatlar, ilişkiler tam, tam olarak e, ifşa edilmemiş. Belki yarın bunlar da ifşa edilebilecek. Fakat e, nitelik olarak olay birbirine çok benziyor. Aynı yaptırımlar ya da aynı süreç e, Korkmaz için de Amerika başlatabilir.
Şimdi Amerika'da kara para aklayarak Amerika hazinesini zarara uğratmakla suçlanıyor. Türkiye'de de aslında MASAK'ın Sezgin Baran Korkmaz hakkında bir kara para soruşturması vardı. Bu soruşturmaya rağmen Sezgin Baran Korkmaz nasıl yurt dışına çıkabildi? Bu çıkış yasağı nasıl kaldırılabildi?
E, şüphesiz bazı ülkelerde bu mümkün görünebiliyor. E, biliyorsunuz hem illegal yollardan hem de legal yollardan e, bazı şüphelilerin yurt dışına gitmesi mümkün. Bu neye bağlı? Halk arasında da bilindiği üzere e, hemen e, siyaseti ve politikayı takip eden tüm bilinçli bireylerin bildiği üzere bu tamamen e, siyasi bağlantılar, politikacılarla olan bağlantılar ve üst düzey ilişkiler anlamında kafa kol ilişkileri dediğimiz referanslarla yapılabilir. Bunun dışında bunun yapılması ya da gerçekleşmesi mümkün değil.
Şimdi e, Sedat Peker'in iddialarına baktığımızda e, Aralık ayında yurt dışına çıkmadan bir gün önce İçişleri Bakanı Süleyman Soylu tarafından makamına çağrıldığı, kendisinin uyarıldığı ve bir gün sonra da yurt dışına çıktığı söyleniyor. Yine Veyis Ateş'le olan konuşma e, kaydına baktığımızda yeniden ülkeye dönmesi karşılığı on milyon euro isteniyor.
Hı hı.
Bu iddialar eğer doğruysa ve bu da Amerika'ya teslim edilirse ve orada bu tür ifşaatlarda bulunursa bu Türkiye'yi nasıl etkiler? Bir uluslararası hukuk e, yargılama sürecine sokar mı Türkiye'yi?
Öncelikle Türkiye'de bu, bu, bu tür durumlar e, kesinlikle bir hukuk devletinde e, oluşmaması ve gelişmemesi, yaşanmaması gereken şeyler. Öncelikle e, bu bahsettiğimiz her iki örnek de gerek Korkmaz gerek Peker örneğinde olsun, e, bu e, hukukun devlet otoritesi tarafından tam anlamıyla sağlanmadığını göstermektedir. Şayet hukuk kurallarının e, tam olarak e, ve yargının işlevsel bir şekilde çalışması halinde e, herkesin kanun önünde, herkesin kanun önünde eşit olması ve yargıya güvenmesi, e, aynı zamanda e, yargıya olan saygısını, devlet otoritesine olan saygısının sağlandığı bir düzende bu tür ilişkilerde ya da e, mafyanın da bu kadar çok açıktan kendini ifşa etmesi mümkün değil. Fakat görüyoruz ki maalesef e, Artık bu aşamada hem yaşananlar hem bahsettiğimiz o iki örnekle birlikte e, bir otorite anlamında devlet otoritesinin tam anlamıyla e, kendini ortaya koyma noktasında bir takım ayrıcalıklar tanıyabildiğini görebiliyoruz. Belki tüm bunlar e, iddia olsa bile ispatlanması ileride söz konusu olabilir. Ancak e, Amerika'nın aynı yaptırımları, aynı yaptırımları e, kendini zarara uğratması nedeniyle hem e, istihbari anlamda hem de hukuki anlamda devletler üzerinde, diğer devletler üzerinde yaptırım sağlayarak yapması mümkün ki bunun örnekleri de zaten mevcut. Yani kendisi yapmasa bile Amerika bunu e, kişinin vatandaşı olduğu devlet üzerinde yaptırımını kullanarak, devlet otoritesini ve gücünü kullanarak gerçekleştirebilir. Bu örneklerle de karşı karşıya kalabiliriz.
Yayınlanan ses kaydında Veyis Ateş, Sezgin Baran Korkmaz'a seninle uğraşan bir klik var diyor. Türkiye'ye dönme, dönmen için on milyon euro vermen lazım diyor. Burada bahsettiği klikler kimler, yargıyı mı işaret ediyor, siyasileri mi işaret ediyor? Bu on milyon euroyu vereceği bu klikler kimler olabilir?
Açıkçası bunlar e, tam olarak ifşa edilmiş değil. Fakat bunlar ileride ifşa edilebilir mi, ortaya çıkılabilir mi? Mümkün. Fakat bunu zaten e, ilgili merciler ya da iç hukukumuz e, deşifre etmese bile Amerika Zarrab örneğinde olduğu gibi hepsini deşifre edecek gibi görünüyor. Dolayısıyla e, belki de şu anda bir e, bekleme sürecinde tüm bu ifşaların ortaya çıkmasını Amerika bir yaptırım uygulayarak sağlayabilir.
Amerika, Sezgin Baran Korkmaz'ın kara para, akladığı kara paralarla elde ettiği mal varlığının listesini yayınladı. Türkiye'deki mal varlığının ve bunlara el konulmasını istedi. Bu mümkün mü? Türkiye el koyabilir mi bu mallara?
Dikkat ederseniz sadece istemek zorunda. Yani bizzat bir yaptırım uygulayamaz. Ancak Türkiye'de devam eden bir soruşturma ve soruşturma ile birlikte bir kovuşturma süreci gelişir. Kovuşturma sürecinde kişi suçlu bulunur. Suçlu bulunduktan sonra mahkeme kararıyla Türkiye iç hukukunda bazı yaptırımlar uygulanabilir. Yani mal varlığına el konulabilir. Bu mümkün. Fakat Amerika bunu e, zaten kendi e, otoritesi ya da devlet gücüyle, hukukuyla ya da uluslararası hukukla yapması mümkün değil. Yurt dışında olan malları hariç, Türkiye'de olan mallarından bahsediyorum.
Evet. Son olarak yine baştaki konuya döneceğim. Sezgin Baran Korkmaz'ın avukatının bir açıklaması yine internete düştü.
Evet.
Korkmaz Türkiye'de yargılanmak istiyor dedi. Şimdi bu hem başta da sordum, Amerika'da istiyor, Türkiye istiyor.
Hı hı.
Kendisi Türkiye'ye gelmek isterse bu süreci nasıl etkiler? Nerede yargılanacağına kendisi mi yoksa Avusturya mahkemeleri mi karar verir?
Avusturya mahkemeleri kişinin talebine göre hareket etmek durumunda. Yani ki ya da kişinin talebini değerlendirebilir. Kişinin bu talebi e, En azından ben Türkiye'de yargılanmak istiyorum deyip iadesini e, iadesi sağlandığında Türkiye'de yargılanır. Ancak e, biliyorsunuz ki Türkiye'de yargılan e, kara para aklama e, çok ciddi bir yaptırımla karşı karşıya kalınacak bir suç değil. Dolayısıyla hatta yatarı bile olmayacak kadar bir ceza.
Bu yüzden mi Türkiye'de yargılanmayı tercih ediyor?
E tabii çünkü yurt dışında bunun e, yurt dışında bunun Avusturya'da, Amerika'da çok büyük yaptırımları var. Yıllarca e, hapis cezasıyla karşı karşıya kalınma durumu söz konusu. E, düşünün Türkiye'de altı yıla kadar, beş yıla kadar olan bir e, cezayla e, cezalandırılsanız bile, e, hüküm alsanız bile e, bunun şu anki infaz kanununda e, bir e, hapis yatmanız hemen hemen mümkün görünmüyor.
Peki Türkiye'de ceza alırsa mallarına el konur mu? Bu kara parayla elde ettiği malları.
Tabii o zaman söz konusu olur. Yani Türkiye'de bir e, kesinleşen bir mahkeme kararıyla birlikte ya da soruşturma aşamasında veya da kovuşturma aşamasında tedbiren bütün mallarına el konulabilir ki mahkeme kararı kesinleşinceye kadar.
Bunun Amerika'ya iadesi, yani bu malların değerinin Amerika'ya iadesi mümkün olabilir mi? Amerikan çünkü öyle bir talebi var. Hani Türkiye'de yargılansa, mallarına el konsa bu Amerika'ya aktarılır mı?
Bu tamamen e, bu tamamen Kemal Bey şunla e, şunla bağlantılı. E, Amerika ile Türkiye arasındaki siyasi denge ve e, ilişkilere bağlı olan bir durumdur. E, dolayısıyla e, Amerika'nın e, zarara uğradığını ispatlayacak nitelikte e, politik görüşmeler neticesinde bu mağduriyetin giderilmesini talep edebilir. E, aksi takdirde diğer uluslararası e, işte diğer uluslararası tahkimler ve benzeri hukuklar devreye girecektir.
Şimdi bu hem Peker'in iddiaları hem ses kayıtlarında görebildiğimiz kadarıyla Sezgin Baran Korkmaz'ın Türkiye'de çok kirli ilişkileri var. Hem e, siyasetle hem yargıyla.
Evet.
Bunları da göz önüne aldığımızda Türkiye gerçekten onun Türkiye'ye iade edilerek burada yargılanmasını ister mi? Çünkü bu ilişkilerin deşifre olma ihtimali de ortaya çıkar.
Şimdi aslında e, burada şu devreye giriyor. E, devlet otoritesi ve devlet otoritesiyle birlikte her devletin e, e, egemenliği, kendi egemenliğini sağlama ilkesi var. Yargı da aslında bu e, kollara giriyor. Yani kişinin, bir devletin vatandaşının kendi ülkesinde yargılanması hem devlet otoritesi hem de e, o vatandaşın e, başka ülke hukukunda hukukuna göre yargılanması e, yargı egemenliğini zedelemektedir. Ancak bu mesele çok uluslararası boyuta taşındığından bunun nasıl çözüleceği konusunda tabii ki Türkiye'nin e, bana göre kanaati e, vatandaşımızın e, kendi ülkesinde, kendi yargısının önünde yargılanması ve e, buna göre yargılanıp bir hükümle karşı karşıya kalmasını e, bekler. Çünkü her devletin reaksiyonu bu şekildedir. E, daha önceki örneklerde de Brunson örneğini biliyorsunuz, bu şekildeydi. E, dolayısıyla e, tabii ki Türkiye bunu e, açıktan talep etmese de Türkiye'nin bu kanaate sahip olduğu kanaat düşüncesindeyim.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Avukat Yusuf Dere, Sezgin Baran Korkmaz'ın yargılanma sürecine ilişkin sorularımızı yanıtladı. Hoşça kalın.